Yanlışlıkla bir maç girdim. Ne olabilir ki en fazla? Yani eşleşme sistemi. Jojo geldi karşıma. <laughs> Sub-Zero geldi bir de ya. Delireceğim. Nasıl bir şey? Nasıl ya? Şu an liderlik tablosunda var mı acaba Jojo? doksan bir bin kupa. Tam liderlik tablosunda var mı? Yok. Yerelde de yoktur. Türk değil ki. Yani bir yanlışlıkla bir Crow maç girdim. Nasıl becerdim ben bu işi? Bir keresinde de Scared gelmişti. Nasıl bir şey ya bu? Sub-Zero gerçek mi bilmiyorum. Neyse, görüşürüz.